Bun
Böyle kötü şeylere gitmeyin, otellere.
Evet, bizimki kadar güzelleri de var.
Mesela bu otel.
Şöyle. Güzel. Evet.
Denizi var. Hatta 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 aqua parkı bile var.
Aquapark da var. Evet. Tüm herkesin tercih ettiği bu otel artık İs İsveç'e de yayıldı. Artık İsveç'te de bu otel konuşuluyor. Evet.
M oteli.
Evet. Şurada bir deniz bulunmaktadır. Denizimiz küçük olsa da gene deniz yani. <laughs> Şurada bir aquapark bulunmaktadır. Aquapark buradan böyle gidiliyor, böyle böyle böyle. Şuradan şöyle gidiliyor, buradan böyle gidiyor. Sonra şuradan şöyle şöyle şöyle. Şuradan şöyle. Bundan böyle. Aquapark'ın yolu biraz daha uzun. Baksanıza yolu uzun ama değiyor. Buradan Köylü Bey, Engin dayı, buradan bilet satıyorsun değil mi? Evet, buradan <laughs> neyse. Şuradan bu şekilde çıkabilirsiniz. Çıktınız. Buradan bir şey yok. Buradan köylünün yerinden şu, şu alanından şöyle kayıp, şuradan gelip şuradan kayıp da yukarı çıkıp da buradan gelip de şuradan kaydırak var, var. Sonra buraya geliyorsunuz. En güzeli en yukarıdaki. Şuradan da tabii ki var. E buradan da olmasın mı? Tabii ki buradan da uzayan bir tane bulunuyor. Evet. Buradan gelince tabii ki gene üste çıkıyor. Bu sefer yağmur yağmaya başladı. Bu en tercih edilen havuz olduğu için buradan geliniyor ve çok uzun. Uhu. İsterseniz Minana. Şimdi burayı biz yıllar yıllar önce eskiden, çok ama çok eskiden yapmıştık. Burada bir tek kişilik, iki kişilik bir odamız mevcut. Pembe bir odamız var.
Kız odası.
Kız odası var. Evet. Odalarım Ne? Neyse.
Örümcek öldü, bir şey olmaz.
Evet. Şuradan böyle gidersek burada bir merdivenimiz var. Burada tabii ki de aile odası olmaz mı? <clears throat> Evet. Erkek odası. Kız odası.
Aile, anne, baba.
Burada da anne baba var. Şurada kısaca. Bu arada kedilerimiz de vardır. Kedilerimiz de mevcut.
Benim odam kedi dolu.
Evet.
Yeşil bir oda yaptım kendime. Hatta isterseniz kendi odanızı da tasarlayabiliyorsunuz. Ben yaptım.
Tabii ki. Bakın setlerimiz de var. Buradan kız odasına geçebiliyorsunuz. <clears throat> Ondan sonra geçemedim. Heh. Buradan böyle geçersek üst taraflara çıkalım dilerseniz. <clears throat> Buradan inip de şu merdivenden çıkalım mı? Çıktıktan sonra buraya çitlerimizi koymayı unutmuşuz.
Burası değil benim odam.
Pardon. Şimdi evet, ekipler burayı çit yapmayı başlarlar. Tabii ki en lüks çitlerden. Buradan gelirsek burada da bir odamız mevcut. Kedi, hayvan sevenler için böyle tatlış bir oda. Burada da bir balkon, teras var. Şurada asılı kıyafetler var. Sonra buradan gelirsek evet, şuradan hemen kapatalım. Kapının kilidi bile var. Buradan yukarı da çıkalım mı?
En yukarıda benim odam var. Şimdiki göstereceğimiz oda benim odam arkadaşlar.
Bu arada biz buna kaç gün kaç gece emek verdik. Tabii gecelerde çok az ama
Ben...
nerede kalmıştık? Biz bir mola verdik de. Heh. En üst seviyedeki oda. Biz buralara yapmak için emekler harcadık.
Bir şey diyeceğim. Yeni güncelleme geldi bak.
Ne yaptık? Sizin haberiniz var mı?
Ay bu değil.
Bakın. Odanın kapılarına bakın. Bu odada İşte bir şeyler yazıyor. Bu odayı tamamıyla evet.
Burası sadece çalışanların girebileceği yer. Bak kapının önünde yazıyor.
Buradan e, alta doğru e, özel gidiş e, buradan girebiliyorlar. Çünkü yangın tak takısı şeyi bakın kapının önünde sadece çalışanlar gire, girebilir yazıyor.
Şurada.
Şöyle. Heh, burası Mina'nın Mia Hanım'ın yaptığı bir oda.
Burası benim odam. Kendime yaptım bu odayı.
Bakın gene yağmur yağıyor. Kedicikler kedicikler. Zombi kafası var niyeyse.
Hemen oradaki tuşa gidelim de.
Evet, oradaki tuşa gitmezsek o, o, o tuş o tuşa basınca her şey her yağmur geçiyor.
Hatta o sadece yağmur değil. Mesela bir şey diledin yapıyor.
Evet. Tera, terasta
Mesela mesela bakın göstereceğim size.
Mes
Burası da böyle açık hava.
açık hava havuz.
Arkadaşlar. Mesela dur göstereyim. Mesela ben şu an bu tuşa basınca köylünün e, yani bu tuşa basınca burada bir tane zümrüt bloğu oluşmasını istiyorum.
İki, iki mil, bir milyon abone olalım arkadaşlar. Ben bunu istiyorum.
Ama maalesef olmuyor.
Olmuyor. Siz like atmıyorsun.
Şimdi ben buna basınca arkamda zümrüt bloğu oluşacak. Heh. <gasps> Gerçekten oldu. Bakın.
Evet. Çok iyi. Bu otelde.
Bende de bir tane zümrüt bloğu oluştu.
Evet. Kralım da iki tane olsun.
Yok, altmış dört tane oldu.
Ay. Şimşek çakıyor. Yağmur yağıyor.
Bir de yağmurun durmasını dileyim.
Yağmurun da geçsin.
İnşallah yağmur durur. Amin. Tuşa basalım hızlıca. Ay basamadım. Tamam. <gasps> Durdu. İşte böyle bir otel. Diğer yerde tanıtacağız inşallah. Hatta böyle aktiviteler de var. Mesela bakın.
Çok güzel değil mi?
Böyle güzel otelleri nerede bulabilirsiniz? Bu etkinlikleri yapıyoruz ve bu etkinlikleri ve otelin güzel, güzelliklerini daha fazla arttırmayı düşünüyoruz.
Ve arkadaşlar bu otelin yanında bu aktivitelerin olduğunu söylemiştim. Gerçekten çok eğlenceli.
Evet.
Bakın.
Bunu <clears throat> otelimizi daha geliştiriyoruz.
<coughs> Bakın. Tıkı tık tum.
Evet. Müzik şeyleri falan yapacağız.
Buraya, bu yan
Akşam etkinlikleri falan da olacak burada.
oralarda ayarlanmadı ama ayarlayacağız bir şekilde.
Evet. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Videomuza like atın.
Bekle. Ee, şey şey bu videodan ayrılmak için o tuşa basacağım. Bu tuş şöyle yapacağım.
Ben bir dilek dileyebilir miyim?
Bekle. Tamam.
Evet, hemen.
Bekle, şimdi değil. Şöyle. Ee, sen bir dilek dile.
Allah'ım inşallah bir milyon abone oluruz. Bunu dileği gerçekleştirmemiz için sizin e, abone olmanız lazım. Lütfen abone olun. Ve bu dileğimiz gerçekleşsin.
Tamam. Şimdi ben dileğimi dile diliyorum. Eğer ee, ben bu tuşa basınca bu, bu videodan ayrılmak istiyorum. üç.
iki, bir.
Ay basamadım. Ay basamadım, dur. üç, iki, bir. E, basamadım.
üç, iki, bir. Ay, üç.
Aa!
Arkadaşlar tuş bozulmuş. Arkadaşlar yorum yazarsanız buradan çıkabileceğiz. Hadi yorum yaz.
Yorumlara nasıl çıkabileceğimi yazın.
Evet.
Aa, dur bir dakika. Bir kişi yorumlara şey yazmış. Abi altını, yani abla altını şey yapmayı unutmuşlar yazmış. Aa, gerçi doğru.
Ama arkadaşlar bir yorum yetmez. Hepiniz yorum yap yazmayı unutmayın. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bekle, çıkamadık. Ama arkadaşlar çıkış bulmama yardım edin. Her birisi like attığında yukarı bakacağım. Aa, bir kişi attı. Bakayım. Ama nasıl çıkacağım ben?
Eğer bir kişi like atar, eğer bir kişi like atarsa, yani on kişi like atarsa e, elimize şey gelecek.
Uçmamız lazım. Bir milyon.
Toprak. <coughs> Blok gelecek yani. Hadi. Hiç kimse like atmıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Olamaz. Ben daha fazla dayanamayacağım. Niye? Ey, ay, neye dönüştüm ben? Böyle. Aa! Ne oldum ben böyle? Aa! Kaldım ben burada. Aa!
Olmaz arkadaşlar. Videonun devamını görmek için abone olup bir like atarsanız videonun devamı gelecek. Ve oteli daha iyi yapabilme, yapacağımız şeyleri göstereceğiz.
Ve buradan kaçmamız lazım. Kaçsak daha iyi değil mi? Kaldık biz burada. Hiç kimse like atıp abone olmuyor.
Evet, eğer
Tamam, diğer videoda çıkmayı deneyeceğiz. Siz de azıcık cesaret toplayın.
bize bize ya, bize yardım ederek abone olup like atarsanız biz buradan çıkacağız. Hepinize görüşmek üzere.
Bay bay.
Like like like.